Selamlar, ben Semih. Bugün oyunda bayram havası var. Çünkü Mega Şövalye evrimi tam bugün öğlen 12'de oyuna geldi. Ben de dedim ki hemen videosunu çekmem lazım. Eğer bu evrimi açmak istiyorsanız biliyorsunuz bu evrim bedava. 6 gün boyunca 55 taç kasarsanız her gün bu evrim bedava açmış oluyorsunuz. Bugün 4 maçlık bir testten geçelim. Bakalım güçlü mü? <laughs> Ki güçlü olduğunu zaten biliyoruz. Neyse. Sonrasında ben hızlıca açacağım arkadaşlar bu evrimi. Yani 6 gün beklemeyeceğim size göstermek için. Ve arkadaşlar sonrasında güzel ödüller, emojiler, sandıklar falan var. Tabii ki de bunu açmadan önce seeok kodunu yazacağım arkadaşlar. Eğer size böyle alışveriş yapıyorsanız marketten seeok kodunu kullanabilirsiniz. Evet, hızlıca yazdım. Ve şimdi arkadaşlar açma vakti geldi. Hayırlı olsun. Ve satın alım yaptım. Ben neden buna para verdim bilmiyorum. Zaten bedava dağıtılacaktı. Neyse. Evet arkadaşlar, hızlıca oynayabiliriz artık. Videosunu çekmek için aldım. Normalde almayın. Var ya, Supercell böyle para yatırmayanlara iyilik yaptı ya, çok hoşuma gitti. Ya almak zorunda değildim. Para yatırmak zorunda değildim. Normalde asıl para yatırmanız lazım. Neyse. Bu emoji bana bir yerden tanıdık geliyor. Bir tane daha ödül var. O zaman arkadaşlar ilk destemizle teste başlayalım. Arkadaşlar son zamanlarda YouTube algoritması bizi birazcık haşlıyor. Hiçbir zaman ana sayfaya çıkarmıyor. Eğer destek olmak isterseniz bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Sizi daha çok tutmayayım. Hemen Cehennem Ejderi. Cehennem Ejderi var ya, bu sezon kahraman olacak. Mega Şövalye evrimine anti, Pekka evrimine anti, çoğu şey anti. Anka ile Cehennem Ejderi'ni tercih edin arkadaşlar bol bol. Şöyle çarpalım da Dev İskelet'e bir an önce vursun. Hatta mızrakla direkt cadıyı öldürebiliriz. Cadıyı çok kör noktaya attı ya. Bu arada kör nokta demek rakibin kulesinin görmediği noktalar demek. Mega Şövalye'yi bırakalım çünkü Dev İskelet'ini az önce kullandı. Arkadaşlar Mega Şövalye'yi atabildiğim her yerde atmaya çalışıyorum. Bol bol kullanmaya çalışacağım bu videoda. Çoğu insan bilmez ama Dev İskelet aslında Mega Şövalye anti. Mega Şövalye antileri yakından vuran, canı çok olan kartlar. Hemen fişekçi madenci, bunu yapmayı çok seviyorum. Bu deste çok güçlü ya. Arkadaşlar biliyorsunuz bu deste oyundaki en iyi Mega Şövalye destesi. Ve şöyle bir şey var. Ben normalde bait desteleri sevmem. Daha çok defansif desteleri severim ama bu deste bir türlü metadan düşmüyor. Her zaman oynanıyor yani yıllardır. Bu arada şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz Mega Şövalye evrimine iyi diyoruz ama acaba kötü mü? <laughs> Şimdi kötü olma ihtimali muhtemelen yok. Ama şöyle bir şey var. Dev Goblin evrimine kötü demiştik ama iyi çıkmıştı falan. Evet, şimdi Mega Şövalye fırlatacak onu. Fırlat. Bravo be. Bir tek ben mi rahatlıyorum, böyle alttan vuruyor ya yukarı doğru. Dev İskelet kuleye fırlat. Çok iyi. Oo, arkaya fırlattı onu. Şöyle bir gerçek var. Daha yeni geldiği için Mega Şövalye evrimi insanlar nasıl tutacağını bilmiyor. Eğer keşfederlerse bence rahat tutulabilir belki, bilmiyorum. Özel bir pozisyon falan varsa. Ana kulemizi açabilir miyiz acaba?
Normalde mesela Mega Şövalye'nin asla çalışmaması lazım. Karşı tarafta dev iskelet varsa direkt bloke yani Mega Şövalye. Neyse ben hemen bir tane daha atacağım. Yenisini çevirmek için. Bu evrim hakikaten dengeleri değiştirecek. Mesela normalde Mega Şövalye destelerin antisi nedir biliyor musunuz? Elektro dev desteleri. Ama Elektro devi tutup tutup fırlattıktan sonra öyle bir şey kalmayacak. Yani evet, dengeler bayağı değişecek. Arkadaşlar kötü anlamda söylemiyorum ama bu adam tam bir barzo. Biz normalde böyle hani rastgele desteler oynayanlara barzo diyoruz. O yüzden söylüyorum. Desteği döndürelim. Aha geldi bizimkisi. Seslendirmesi de mükemmel. Hadi kuleye doğru ittirdi, az kaldı. Normalde Mega Şövalye'yi zıplatmak istemezsiniz ama burada zıplaması işe geliyor. Çünkü daha yavaşlıyor. Ha gayret, az kaldı. Basalım Mega Şövalye'yi. Arkasına bir iskelet fıçısı. Evrimi çarpma atarsak kule sersemler, belki kule gider. İyi oldu vurması ya. Maç biraz daha uzasın da bir tane Mega Şövalye evrimi atalım. Nedense böyle hep oynayasım var o kartla. Çok zevkli ya izlemesi falan. Hani böyle oturayım tüm gün izleyeyim Mega Şövalye evrimini. Öyle istiyorum yani. Oo, koç binciyi zıplatmadı. Anladım ben şimdi. Zıplatırken alan vurmuyor. Yani tek bir hedefi zıplatıyor. Hadi madenci, bıçağı da kalmadı. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bir teste sokmamız lazım. Az önce oynadığımız deste gelmiş geçmiş en iyi Mega Şövalye destesiydi. Bu deste de modern zamanın en iyi Mega Şövalye destesi. Bakalım çalışacak mı? Bu oyuncular neden böyle fişekçi, cadı gibi şeyler tercih ediyor bilmiyorum. Arkadaşlar fikriniz varsa yorumlarda bekliyorum çünkü anlamıyorum yani. Normalde iyi kartlar değil bunlar. Koç biniciyle hem defans hem atak yapalım. Normalde mini Pekka mesela Mega Şövalye'yi çok rahat kesiyor. Acaba evrimlisini kesebilecek mi? Adam bütün iksirini kullandı şu an. Normalde burada Mega Şövalye atmazdım ama o kadar iksiri az ki atıyorum. Bakalım daha ne atacak bizim Mega Şövalyemize. Oduncusu var, mini Pekka'sı var ama şu an elinde yok mesela. Bu adam bir şey saklıyor bizden. Evet, Mega Şövalye'ymiş, tamam. Evrimli ama onu görmedim. Muhtemelen evrimli değildir çünkü neredeyse kimse de şu an evrimli Mega Şövalye yok. Kimse para vermiyor zaten bedava diye. Bir biz varız yani. Benim yaptığımı önermiyorum bu arada, onu söyleyeyim. Bombacıyı ortaya doğru attım, iki topçu birden vursun diye. Bu metada var ya, topçu kulesi şart arkadaşlar. İnsanlar Pekka Mega Şövalye oynarken topçu kulesi kullanmamak yani çok riskli bir şey. Arkadan haydut bırakalım, bizim evrimi Mega Şövalye dönmek üzere. Bakalım fişekçiyi koruyacak mı? Mesela bazen fişekçiyi korumamak daha iyi bir şey. Çünkü ana kuleyi açtırabiliyor rakibe.
Evet, mesela ana kulemizi atacaktık ama fişekçi öldü. Adam istemeden belki de iyi bir şey yaptı. Hazır mısınız arkadaşlar? Evrim Mega Şövalye parlıyor şu anda. Bir de efsanevi evrim olduğu için çerçevesi çok güzel gözüküyor ve değişik gözüküyor. Alışamadık. Haydi bakalım. Her türlü çalışır diye düşünüyorum ben. Kendisi çalışmasa, kuleye vurmasa bile arkasındaki kartları korur. Animasyonu falan harbi çok güzel ya. Tekrar tekrar söylüyorum. Fişekçiye çarpma atacağım. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Bizim Mega Şövalye diğer Mega Şövalye gelişini havadayken bir tane daha vurdu, geri gitti. Yok, kulemizi alamaz şu an. Onu bir daha yapmak istiyorum ya, çok zevkliydi. Tam böyle içime oturdu. Havadayken vurdu ya geri doğru. Tekrar izleyeceğim ben ya. Şu an saldıramıyoruz. Elimizde tek çarpma var, öldüremeyiz fişekçiyi. Hadi bir daha fırlatsın lütfen. Yok, bu adam buradan kurtulacağını zannetmiyorum. Dürüst olacağım, Mega Şövalye evrimi çok güzel olmuş ya. Hayır, oynaması zevkli, grafikleri falan her şey çok güzel. Zıpla kuleye. Ya bedava vermedi ayrı güzel olmuş. Ben şimdi size arkadaşlar asıl Mega Şövalye destesini göstereceğim. Her şey anti olabileceğimiz güzel bir deste geliyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok iddialı bir şey söyleyeceğim. Şimdiden söylüyorum bakın. Bence insanlar Mega Şövalye evrimi veya Pekka evrimi sadece oynamayacak. İnsanlar ikisini birden de oynayacak yan yana. O yüzden böyle bir deste kullanmak çok önemli. Bakın ben bunu şimdiden söylüyorum. Daha hiçbir deste oluşmadı. Mega Şövalye evrimi daha yeni geldi. Ben şimdiden söylüyorum. Koruma atıp öbür tarafa Mega Şövalye atmamız lazım. Mega Şövalye evrimi döngüsünde geride kalmamamız lazım. Bazı evrimler o kadar güçlü ki evrimi kartla sürekli oynamanız lazım. Sürekli kart atmanız lazım. Bence Mega Şövalye evrimi de öyle bir şey. Hatta bu yüzden bu adam şu anda Mega Şövalye evrimi döngüsü oynuyor. İyileştirici ruh falan almış. Şöyle havalı bir hareket yapmaya çalışacağım. Mızrak bekliyorum diyecektim. Pekka'ya çarpma attık. Tutsaydı güzel hareketti şimdi. <laughs> Evet, hızlıca cehennem ejderi atmamız lazım Pekka'ya. İşte bu yüzden lazım arkadaşlar cehennem ejderi. Adam hakikaten Pekka Mega Şövalye oynuyormuş. Mantıklı olan o tabii ki de. Şu an en iyi iki evrim Mega Şövalye ve Pekka evrimi. İkisini yan yana kullanmanız lazım. Çünkü Mega Şövalye durdurmak istiyorsanız Pekka oynamanız lazım falan. Mantıklı yani. <laughs> Evet. Bakalım bu adamı geçebilecek miyiz? Haydut bırakalım. Zor, kolay değil arkadaşlar. Ama Mega Şövalye evrimi tek başına yetmez bence. Aha geldi rakibinki. Bize döndürelim bari bizim ikisini. Evrimi Mega Şövalye durdurabilecek bir şey varsa o da evrimi Mega Şövalye'dir. Hadi bakalım savaş başlasın. Bizim sağımızda oynanıyor, o yüzden biz avantajlıyız.
Of, ne vurdu be. Basan koç binici arkasına koruma attım çünkü Pekka atacak. Bizim Mega Şövalye savaşı devam ediyor. Vur bir tane. Hadi yaparsın. Ah olsun, çok iyi savaştı. Karşıdaki de evrimi Pekka yani, bir zahmet öldüremesin. Yalnız maç var ya çok yakın arkadaşlar. Adamın atak kartı yok mu, ben mi yanlış gördüm? Adam herhalde her şeyini Mega Şövalye artı Pekka'ya bırakmış. Şimdi bazı yorumlar gelebilir, Semih Mega Şövalyesi var nasıl atak kartı yok diye. Arkadaşlar bir kart direkt kuleye gidiyorsa o atak kartıdır. Yani Mega Şövalye atak kartı değildir. Bunu tekrar tekrar söylüyorum yıllardır. Hadi cehennem ejderhası. Ortadan bombacı atarsak diğer Mega Şövalye'ye gider. Güzel. Güzel bir atağa gidiyoruz. Adam Pekka atacak yine, o yüzden koruma attım. Koç binici çok güzel vuracak. Mega Şövalye sırf koç binici vursun diye bütün hasarı Pekka hasarını kendine alıyor. Evet, Mega Şövalye kahraman gibi öldü. Şimdi evrim Mega Şövalye geliyor arkadaşlar. Köprüden basacağım direkt. Bakalım tutmayı başaracak mı? O evrimin Pekka'yı var ya bir tutup fırlatır. Kuleye vurur. Bravo. Çok güçlü be, inanılmaz. Hadi son maçı oynayalım. Direkt başlarım, hiç beklemem. Arkadaşlar düşünün yani, ben bile diyorum ki X'in zararına girmem umurumda bile değil. Mega Şövalye evrimini döndürmek istiyorum. İnanılmaz bir şey. Hele bedava vermeleri iyi oldu. Tamam, adamın okları varmış. Bunu aklımıza tutmamız lazım. Çünkü fişekçimize sürekli oklar atabilir. Dev iskeleti öbür tarafa çekebiliriz duvar yıkıcılarla. İskelet fıçısına çarpma atarız. Yalnız oraya madenci atmak zorundayız. Savunma çok güzeldi bu arada. Her şey böyle cuk oturdu. Hani ona çarpma, öbürüne çete. Doğru zamanda yarısı atmamız lazım mızraklar vurmasın diye. Mızrakların IQ'sunu düşürmüşler. <laughs> Hepsi aynı anda bir tane yarasaya vurmaya çalışıyor. Zaman kazanalım böyle. Oo, bu adam iyi oynuyor. Şu ana kadar videodaki en sağlam oyuncu. Çünkü atacağımız duvar yıkıcıya kadar tahmin etti. İyi, güzel maç geçecek. Bakalım gerçek bir oyuncuya karşı, sağlam bir oyuncuya karşı Mega Şövalye evrimi ne yapacak? Ben hiç beklemeden atmak istiyorum arkadaşlar. Acaba durun beraber düşünelim. Bunu nasıl durdurabilir? Mesela en köşeden kart atabilir, en ortadan kart atabilir. Yani vura vura çekemeyeceği kuleye bir yer atması lazım. Hadi bakalım nasıl savunacak. Çarpma ona yeter. Ama çarpmamızı da iskelet fıçısını harcamak istemiyorum bir yandan ama harcamak zorundayız.
Hadi bakalım, Mega Şövalye evrimi geliyor. Ne yapacak? Hemen madenci yapıştıralım. O adam çok iyi yer attı bu arada. Evet, galiba bunun sırrı bu arkadaşlar, bakın. Yine Mega Şövalye evrimi iyi savaştı ama asıl olay şu arkadaşlar. Normalde Mega Şövalye'yi zıplatmadan kart atmaya çalışırız ama uzağına atmamız lazım artık. Adamın dev iskelet attığı yere bizim şövalye atmamız lazım mesela. İyi gidiyoruz. Ana kulemizi açabiliriz bence. Oh be, ana kule açmak birazcık bizi rahatlattı. Şimdi elimizde çarpma olmadığı için adam yarasa atabilir. O yüzden fişekçi şimdiden basalım. Evet, oklar büyük sıkıntı. Çarpmayı döndürmemiz lazım. Normalde burada evrimi Mega Şövalye basardım ama orada evrimi fişekçi varken işimiz çok zor. Ne olur şu fişekçi artık ölsün. Çok güzel savunma. Yalnız maç baya başa baş. Hoşuma gitti şu anda. Maç o kadar hassas ki iki tane mızraklı goblin vurmasına bile izin vermemem lazım. Hadi Mega Şövalye bir şey yapması lazım artık. Fişekçi attığımızda o da fişekçi atabilir. O yüzden madenci atıyorum oraya. Adam yanlışlıkla fişekçi atacağım diye iskelet fişi attı. İstemeden doğru hamle yaptı yani. Hadi geliyoruz. Artık madenciyle vurmamız lazım. Gerideyiz çünkü. Vur fişekçi. İşte bu. Hemen tanklayalım. Atabildiğimiz kadar madenci atmamız lazım. Fişekçi de vurursa efsane olur. Bravo. Çete basalım, iskelet fişi gelebilir oradan. Hadi son bir madenci atsak yeter.
Biz kazanacağız hadi. Fişekçi basamasın diye yere sattım oraya. İşte bu. Evet, maçı kazanmış olabiliriz ama adam nasıl Mega Şövalye evrimi savunulacağını çok iyi gösterdi. Artık siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi size ödülü göstereceğim. Hemen oraya geçiyorum. Evet arkadaşlar, sistem çok basit. Mesela bugünlük ben taşlarımı topladığım için bana bir tane Mega Şövalye evrimi bedava veriyor. Bu yarın yenilenecek mesela, tekrar bir daha verecek. Ama benim zaten açık, o yüzden bende bir işe yaramıyor ama sizde yarar arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Her gün 17 görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.